İmam Malik, Ahmet bin Hanbel, Ebu Davud, Tirmizî, Nesai, İbn Mace ve Darimi rahimehumullah Büsre binti Safvan bin Nefvel radıyallahu anhadan nakletmişler. Diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki İzâ messe ahadukum zekerahu, biriniz cinsel organına dokunduğunda felyetevatta, abdest alsın. Bu Şafiilerin delilidir. İmam Şafii'nin ve Şafii fukahanın delillerinden birisidir. Bu mutlak anlamda herhangi bir şekilde dokunmayı mı ifade eder yoksa özel bir dokunmayı mı kastetmiştir? Şafiiler diyorlar ki bu herhangi bir dokunma değil. Bu kişinin avucuyla dokunmasıdır, tutmasıdır. Efendim, yoksa elinin herhangi başka bir yeri değdiğinde abdesti bozulur demek doğru değil. O avucunun, yani el ayasının avucunun kef diye ifade ediliyor. Oranın dokunması gerekiyor ki abdestin bozulduğunu söyleyebilelim diyorlar. Hanefi fukahaya göre zekere, cinsel organa dokunmak abdesti bozmaz. Bunu gösteren rivayetler de var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e soruyorlar. Kişi zekerine dokunduğu zaman abdest alır mı? Nitekim bir sonraki rivayette gelecek. O ancak senden bir parçadır, öyle değil midir buyuruyor Efendimiz. Dolayısıyla onlar bu rivayetin mensuh olduğunu söylüyorlar. Bu rivayette de bir önce okuduğumuz rivayetle ilgili önemli detaylar var. Talk bin Ali radıyallahu anh'tan geliyor. Diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz kişinin abdest aldıktan sonra zekerine dokunması konusundan soruldu. Bu mesele Efendimiz'e sual edildi. Ve Efendimiz buyurdu ki ve hel huve illa bad'atun minhu. O dokunduğu şey kendi vücudundan bir parça değil midir? Dolayısıyla kulağına, burnuna, gözüne dokunması gibidir. Vücudundan herhangi bir organa dokunan kişinin abdesti nasıl bozulmuyorsa o da bozulmaz diye cevap veriyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bunu İmam Ebu Davud, Tirmizî, Nesai rahimehumullah nakletmişler. Ve rava İbn Mace'te nahvehu. İbn Mace de bu istikamette, bu doğrultuda rivayette bulunmuş. Muhyissünne İmam Bagavi rahimehullah diyor ki: "Hâdâ mensuhun." Bu mensuhtur. لِأَنَّ Ebu Hureyre'te radıyallahu anhu esleme ba'de kudûmi Talqin. Çünkü Ebu Hureyre Talk'ın Medine'ye gelmesinden daha sonra Müslüman olmuştur.
Bu rivayeti Talk bin Ali nakletmiş. İmam Begavi de diyor ki Ebu Hureyre daha sonra Medine'ye geldi. Ebu Hureyre hadisinde zekere dokunmanın abdesti bozduğu hususu yer alıyor. Dolayısıyla öbürü mensuh olmalıdır. Fakat tabi bu sahabeden bir kısmının ameliyle de bunun mensuh olmadığı malum. İmam Tahavi Hazreti Ali radıyallahu anh'tan naklediyor. Diyor ki ma ubali en fi mesestu ev uzni ev zekeri. Burnuma mı, kulağıma mı yoksa cinsel organıma mı dokunduğuma bakmam diyor. Benim için önemli değil bu. Ha ona ha ona dokunmuşum. Benim için önemli değil. Yani bu abdesti bozmaz anlamında. Van Sa'din radıyallahu anhu, Sa'd ibn Ebi Vakkas lemma su'ile an messid zeker fekale in kâne şey'un minke necesen feqta'hu ve la be'se bihi. Eğer senin vücudunda herhangi pis, necis bir organ varsa onu kes at, bir beis yok. O da böyle fetva veriyor. Dolayısıyla gene aynı noktaya geliyoruz. Mezheplerin kendi aralarındaki delilleri ve bu delillerin tercihi meselesinin izini sürdüğünüzde mutlaka sahabe-i kirama çıkıyor. Cinsel organa dokunmanın abdesti bozduğu görüşünde olan sahabiler de var şüphesiz. Aksi görüşte olan sahabiler de var. Sahabeden beri herhangi bir mesele ihtilaf konusu olmuşsa, muhtelefun fih kalmışsa o ihtilafı ortadan kaldıramazsınız. Şu haklıydı, bu haksızdı diyemezsiniz. O konudaki mezhepleri bu ihtilaftan dolayı ortaya çıkmış olan farklı görüşleri teke indiremezsiniz. Dolayısıyla bu böyle kalacak. Bundan rahatsız olmak, gocunmak da doğru değil. Cenab-ı Hak dilese bu ihtilafa meydan vermezdi. Ümmet ulemasının sahabeden itibaren bu meselelerde ihtilaf etmesine fırsat vermezdi. Bizi tek bir görüşle amel etmek konusunda icbar ederdi. Ama böyle yapmamış, bize bir rahmet, merhamet olsun diye. Ebu Hureyre radıyallahu anh Hayber fethi zamanında Medine'ye geldi. 7. sene, hicretin 7. senesinde Talk bin Ali radıyallahu anh'ın Medine'ye gelmesi ise hicretin 1. senesi vuku bulmuş. Dolayısıyla İmam Begavi'nin nesh konusundaki şeyi, tespiti buraya dayanıyor. Evet, rivayetimiz devam ediyor. İmam Begavi diyor ki هذا منسوخ لأن أبا هريرة أسلم بعد قدوم طلق وقد روى أبو هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ebu Hureyre Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu nakletmiştir. İzâ afta ahadukum biyedihi ilâ zekerihi feleyse beynehu ve beyneha şey'un felyetevadda. Bir kişi eliyle cinsel organını tutarsa, elinin içiyle tutarsa ve eliyle organı arasında elbise, çamaşır vesaire gibi bir başka hail, engel yoksa efendim o kişi abdest alsın.
Bunu da İmam Şafii, İmam Darekutni, Nesai nakletmişler. Son cümlede bir detay var, onu da aktaralım. İmam Nesai Büsre'den radıyallahu anha nakletmiş. İlla ennehu lem yedkur leyse beynehu ve beyneha şey'un. Bu kısmı nakletmemiş. Büsre radıyallahu anha, yani eliyle organı arasında bir engel yoksa abdest alsın. Bu kısmını nakletmemiş. Doğrudan doğruya o engel kısmını atlayarak nakletmiş.